Şimdi shorts dediğimiz şey sadece bu kesme biçmeden ibaret bir şey değildir. Bunun belli başlı teknikleri var. Şimdi ilk önce bir shorts videosunun tutması için ilk iki saniyesinin, ilk üç saniyesinin etkileyici olması lazım. Yani biz burada Kerem'in sadece düz sokakta yürüdüğü bir şey koysak insanlar geçerdi. Dikkatini çekmezdi. İlk saniyesinde belki vurucu bir şey yapılabilir. Eğer ilk saniyesinde bir şey söylenmiyorsa Eleven Labs gibi, Google Translate gibi bir şeye o cümle söyletilebilir. Yani bunu da yapacağız video içerisinde. Mesela diyeceğiz ki hayat kadını satmaya çalıştı falan. Hani böyle bir şey söyleteceğiz. Bunu da videonun girişine koyacağız. Sonra video başlayacak. Mesela böyle bir şey de yapılabilir. Ama önemli olan videoyu gereksiz uzatmamak ve ilk iki üç saniyesinin etkileyici olması. Bu çok önemli kanka. Bir shorts videosunun tutması için bir şey söylenmeli. Bir atraksiyonla videoya girmesi lazım ve bir olay örgüsü olması lazım. Yani video başladı, bir konu anlattı. O konuyu anlattığında video bitmeli. Az önceki shorts'ta ne oluyordu? Otobüsteki kişiler bu adama bakıyor. Aa, bana bakıyorlar diyor. İnsanların baktığını gösteriyor. En sonunda da diyor ki ya bana bakıyorlar, lanet olsun diyor ve bitiyor. Video bitti yani. Bu olay örgüsü, giriş, gelişme, sonuç. Sonucu da aldıktan sonra videoyu bitir. Artık daha fazla uzatman demek insanların bu videodan sıkılması demek.